Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya başlıyoruz. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz benim köyüm vardı. O köyü bulu, aynı bunun gibi bulmuştum ve düzeltmiştim. Ben bir daha böyle bir köy buldum. Şimdi bunun için yeni bir harita açtım. Şimdi bu köyün şöyle yolları bakın. Kötü. Gene bu köyün yollarını düzeltip böyle ışıklandırmalar yapıp binalar falan yapıyorum. Zaten benim konseptimi anlamışsınızdır. Böyle bulduğum köyleri düzeltiyorum ama bakın şu yol çok güzelmiş. Biraz inceledim de köyü bak. Buraya adam villa kurmuş. İçine girdim. Burada iki yatak var. Böyle üstünde de iki yatak daha var. Yani dört yatak var adamın evinde. Yani köylü yapmış bu yolunu falan da düzeltmiş. Şimdi bu köyün e, yollarını şöyle bir çevresini kapatacağız. Sadece bu bölüm yollarını yapacağım. Bir de ışıklandırmalar yapacağım. Part ikisinde de köyün etrafını çevirip ışıklandırmalarını yapacağım. Şimdi buradan ihtiyacım olan malzemeler: bir tane kürek lazım. Şöyle bir tane meşe odunu merdiveninden lazım ki o yukarı çıkma yerleri olsun. Ve bir tane de ne lazım? Toprak lazım. Evet, bu kadardı. Şimdi köyün girişi burası. Şurayı birazcık kırayım da buraya bir şeyler yaparız. Şöyle yaptık. Köyün girişi burası değil de burası mı olsa ya? Yok, köyün girişi burası. Bakın şöyle yolu yapmışlar. Şimdi ben buraya gelip şöyle bunları koyayım. Burayı kürekle yaptık. Şöyle koyduk merdiveni de. Burayı da aldım. Şuraya şöyle bir tane daha koydum. Pardon, şöyle koyduk. Buraya da odun. Şimdi bunu her yere yapacağız. Şurası galiba buraya hastane gibi bir şey yaparım. Buradaki köyde yapacağım aynalarını. Ve ben bu köylülere bir şey yapmayı seviyorum. Yok, bunu buraya yapalım da evinin önünü kapatmayalım. Şöyle. Bakın adamlara verdiği yollara bakın. Hep yamuk. Bakın. Ben ne yapıyorum? Düzeltiyorum burayı. Ha, hizmet belediye başkanı gibi bir şey oldum bu köylülerin. Şunu da kıralım. Şöyle. Buna da buradan olsun.
Bu bir şey bir yere gidiyor mu bu? Şimdi burası bir yere gitmiyor. Ama bahçe var. Burayı bence şuradan iki tane olsun yol. Bakın şöyle yaptım. Buraya da bunları koyayım şöyle. Şurayı düzelteyim. Buraya da normal çim koyayım da yol olduğu belli olmasın. Bir dakika. Evet. Bunları yaptık. Şunları kırayım. Buraya da çimen yapayım. Burası kalsın mı? Yok. Buraya da şöyle çimenle kaplayayım yeter. Değil mi? Aynen. Şurayı şöyle yaptık. Şimdi burayı kırmam lazım. Evet. Nereleri kürekledim? Buraları da yaptık. Evet. Burası bence yeter bu adama. Buradan böyle gelip şuraya da yapayım da buraya da çimle kapatayım. Şöyle buraları falan taşmış. Evet, şimdi küreği aldık. Burayı da yaptık. Tamam. Şimdi bu adamın yolu hazır. Bahçesine giden yolu. Şuraya da koyayım. Evet. Şimdi burası buranın merkezi galiba. Bir şuraları da yol yaptım. Şunları şuraya kadar kırayım. Bu köy ama bir değişik. Ben de anlamadım bu köyü niye böyle. Bak mesela bunun yolu burada. Bunun yolunu şuraya mı versek? Bir dakika, şöyle şunları koydum. Bir gündüz yapayım da. Evet. Şöyle koyduk. Bence bunu böyle yaptım. Evet. Şunları da yapayım. Şimdi buraya şöyle merdiven koyayım. Evet. Şunlar şöyle yapalım. Bunu bir tık daha geri. Hatta şuraya. Aynen. Gayet keyifli oluyor böyle köylülerin yolunu yapmak ya. Ben seviyorum. Mesela bunu da diğer köy gibi yapabilirim yani. Şu yollarını falan koydum. Buraya da şöyle koyduk. Belki buraya şöyle karşılara bir şeyler yaparız.
Ondan sonra şöyle birazcık geldik. Şunları şuradan böyle kırayım. Pardon, yol yapayım. Şunu kıralım. Buranın inişini şuraya yapayım. Evet. Şunu da yaptık. Bence bunu kırdım. Şöyle yaptık mı biter. Aynen. Yeter buraya da. Bunu şöyle yaptık. Buraya yol yapmışlar. Buraya niye yol yapmışlar anlamadım. Şöyle bunları da kırdım. Evet. Burası yeter böyle. Girişte bu adamın evi niye böyle olmuş? Adamın evinin altında kocaman mağara var. Ve burası şöyle bir yere daha çıkıyor. Oo. Burayı da yapacağız mecbur. Şimdi bu ağacı bir kırmamız lazım. Şöyle her yerine. Ya da aynen burası bana yeter. Şöyle yaptım. Hı, bir tarafı böyle kaldı. Şimdi böyle yaptık. Ya da ilk başta bir çimenlen, çimenlendirmem lazım. Şöyle şuralara da koydum. Bakalım. Aynen kapandı. Şuraya da koyalım da. Hı. Çıkışını şuraya verelim. Bunu da böyle yaptık. Tamam. Şimdi bu adamın yolunu yapalım. Şöyle iki tane de buraya verdik. Burayı kapattım. Burası gene aynen üç oldu. Buraya da koydum. Bunu kırdım. Buraya da koydum. Bunu kırdım. Bunu da koydum. Aynen bunları da buraya koyalım. Şöyle yol yaptık. Burada da bahçe var. İyi bak, bunları hep bahçe yapmış buraya. Ya da şuraya merdiveni koyayım. Aynen oldu. Zaten aşağıda gitmezler. Çünkü iskeleleri var. Buraya getirmem onları. Böyle çimenle kapatalım da burayı. Kötü görünmesin. Şöyle üstlerini kapatayım.
Yol olduğu görünmesin. Aynen oldu. Şimdi bunu da hallettik. Bakın bunun altı kocaman <laughs> mağaraydı. Kapattık. Ondan sonra neresi kaldı? Şurası kaldı. Böyle geldim buraya. Bir tane çimen koydum. Geldim. Bunu da buraya koyayım da çok yer kaplamasın. Aynen. Bakın. Güzel oldu. Yani siz de Minecraft'ta böyle bulduğunuz köyleri böyle yapsanız gerçekten güzel oluyor. Bu arada ilerleyen bölümlerde galiba Survivor'a da geçeceğim. Birazcık Survivor oynamak istiyorum. Ama pek böyle bilmiyorum Survivor'ı. Öğreneceğiz zamanla. Aynen oldu. Buraya bunları koydum. Burada yol oldu belli olsun da kafamız karışmasın. Şimdi buradan yaptık. Şöyle iskele iniş olsun. Pardon. Şuraya da yaptık. Evet. <coughs> Şimdi burayı şöyle kapatayım. Ya da şimdi kapatayım ya. Bir daha uğraştırmasın bizi. Aynen. Oldu. Bakın iskelemiz de böyle duruyor. Buraya da yolunu yaptık. Şimdi şunu koydum. Buraya merdiven. Burada bir şey var mı? Yok. Burayı gereksiz yere yol olmasın. Şurayı hep kırayım. Hem kötü durur hem de boşuna yol olmasın. Zaten bunların üstüne böyle koysam toprak olacak. Evet. Kapattık burayı da. Full mü kapatsam? Aynen şuraya kadar kapatayım. Bir dakika şöyle yaptık. Evet, toprak oldu burası da.
Evet. Yola taştı mı? Taşmış. Onu da aldık. Bakın böyle durdu. Şimdi bu part birde sadece yolları düzelteceğim. Part ikide ışıklandırmalarını yapacağım. Ondan sonra part ikide sadece ışıklandırmayla buranın sınırını çekeceğim. Bu part birde sadece dediğim gibi buraya yapacağım. Evet, burası oldu. Şöyle buradan çimen getireyim. Buraya da koyduk. Bunu da buraya koydum aynen. Evet, burayı da yaptık. Kalan yer sadece burası kaldı. Bu ne? Bunu kırsam mı? Evet, burayı kıralım. Burası boş yere duruyor. Hatta bakın bunun altı yolmuş. Burayı full kıralım o zaman. Böyle buraları da yaptık yol. Evet. Güzel oldu. Şimdi bir tane gittim. Nerede? Aynen. Buraya yaptım şimdi. Şunları kırayım. Diğerleri kalsın. Şimdi bana çimenle burayı da kapattım. Böyle. Şuraya yol açayım. Buraya yaptık. Şimdi en sevdiğim yer büyük merdivenler yapmayı seviyorum. Bunu yaptık. Bunu da yaptık. Şunu da şöyle koyalım. Aynen güzel oldu. Ondan sonra şuraya doğru bir gitsek. Bu yol dediğim gibi dümdüz. Sadece düz yol burası. Bakın şöyle. Ağaçlar taşmış. Şuraları kırdım. Burayı da mı kırayım? Aynen burayı da kırdım. Şöyle gene kel kaldı ağaç. Şimdi burası nereye gidiyor? Burası bir yere gitmiyor. Burası bir yere gitmiyorsa buradan kapatalım yolu. Bir daha çimen yapayım. Toprak olsun.
Şurayı da yaptık mı? Evet. Ya da bir daha hiç şey yapmakla uğraşmayayım, kalsın burası böyle. Burayı da yaptık. Tamam. Oldu. Bakın gene akşam oldu. Gündüz yaptık. Evet. Şunları kırdık. Şimdi bütün her yer bitti mi? Buranın yolunu yapmıştık. Şurayı şöyle keseyim. Pardon, yol yapayım. Buraya da böyle düzlem. Buraya da galiba küçük bir hastane yaparım. Çünkü burası tam böyle uygun. Değil mi? Aynen. Burası tam hastane yapmak için uygun bir yer. Burayı da böyle şey yaptık. Aynen. Şimdi köyün yollarını yaptım. Bakın böyle her yere güzelce oldu. Şöyle ben bir bakayım. Eksik bir yer kaldı mı? Kaldı. Burası acaba dar mı oldu? Şunları da mı kırsam? Bakayım. Aynen. Heh. Şimdi genişledi. Şuraya da şuraya kadar kırayım. Bunu böyle yaptık. Evet, tamam. Güzel oldu. Buradan böyle geldik. Adam böyle geliyor. Tak, tarlası. Şunu şöyle kapatalım. Evet, köyün girişi bir buraya, bir buraya mı yapsak? Yok. Şu tabela koyayım buraya. Gibi buraya tabela koyayım ki bir sonraki videoda unutmayayım. Aynen, köyün girişi. Böyle yaptık. Şunları şöyle düzeltsem mi? Ya da burayı şöyle yapayım da buraya da bir şey yaparız. Bunu da yaptık. Aynen. Bakın. Buraya hastane. Buraya da bir, bir şeyler buluruz. Şunu şöyle yapsam. Buraya da bir bina olur. Şöyle seni öldürmek zorundayım. Kusura bakma. Şunları böyle kırayım.
Ya buraya böyle öbür köy gibi büyük binalar yapmayacağım. Burayı köy bırakmak istiyorum. Sadece böyle yollarını falan yaptım. Işıklandırma yapıp bir de sınırını çekip şuraya bir hastane yapmak istiyorum. Bir de böyle bir ev. Bina değil. Buraya çok site yapma taraftarı değilim. Çünkü buranın köy olmasını istiyorum. Bir de köy kalsın bir yer. Evet bakın. Çok güzel oldu. Buraya bir şey yapılır mı? Yapılmaz ya. Bence burayı da kaldırayım. Üstünü kapatayım. Çünkü dediğim gibi köy bırakmak istiyorum. Köye sadece böyle küçük bir hastane yapacağım. Bir de bakarız o zamana göre. Şöyle yaptık. Aynen kalsın burası. Buraya da şöyle çevreleriz. İskele o taraftaydı. Şu havuzu değil, pardon, ne havuzu? Suyu birazcık kapatmak istiyorum. Çünkü evle sıfıra sıfır duruyor. Şunu da yaptım. Şunu kıralım. Aynen burası kalsın. Derin mi derin. Şurayı kırayım. Buraya hatta balık koyalım. Of, neresi gidiyor? Oha, labirent gibi bura. Vay be. Aslında buraya bir sünger koyup labirent mi yapsak? Ya aklıma her şey geliyor. Yani bu oyunda her şeyi yapabilirim. Ya malzemelerim var sonuçta. Kocaman gökdelen diktim. Kocaman. Ondan gerçekten bir tane daha yapacağım. Ona mod diyenler olmuş. Arkadaşlar bu oyun Minecraft değil. Bu oyun Block Crazy üçte. Gidip bakabilirsiniz. Bu oyunda mod olmuyor. Şöyle. Zaten mod olmadığı için ben bilerek Minecraft oynamıyorum. Çünkü ben biliyorum mod diyeceğinizi. Ve o gökdeleni gösterdiğimde ben dedim zaten buna dedim mod diyenler olur ve oldu da. O mod değildi. Bu oyunda zaten modlar çalışmıyor. Hatta şöyle ayarlara gireyim. Bakın. Global kaynaklar diyorum, hiçbir şeye çıkmıyor.
Çünkü mod yüklenmiyor bu oyuna. Yani global kaynaklar falan hiç yüklenmiyor. Oyunun kendi global kaynağı bile yok. Yani sırf o modlar olmadığı için ben bu oyunu oynuyorum. Ben istesem Minecraft oynarım. Ama istemiyorum çünkü ben Minecraft'ı çok oynadım. Böyle değişik Minecraft benzeri oyunlar istedim ve bu oyunu buldum. Bu da Minecraft'ın aynısı. Yani adamlar güzel yapmış. O, bunu oynuyorum yani, mod falan değil onların hiçbiri. Zaten o şehrin videosunu bir türlü çekemedim ama çekeceğim. Yakında <laughs> o da gelecek. Bakın o köy bitti. Şimdi bu köye başlıyorum. Bu köy biter, sonra bir daha köy bulurum. Öyle öyle gidecek yani ben dediğim gibi sadece köy yapacağım. Yani köy yapmasını seviyorum şöyle. Bir de bir tane bina var. Kolay yapımı. Onu şuraya bir yere yaparım. Bakın hatta ona bir yer açalım. Çünkü o bina gerçekten güzel. Sırf ben o bina için gittim. Bugün yeni bir harita açtım. Hatta o haritayı yarın yüklerim. Videosunu çekerim. O haritaya yaptım. Gene böyle bir harita açtım bunun gibi. Yaptım. Bir tanesini yaptım. Bir tanesi de kendim videoda yapacağım. Hem anlata anlata. Yapımı kolay. Gerçekten. Keşke ben o diğer binaları da onun gibi yapsaydım. Evet arkadaşlar, burada yapılacak bir şey kalmadı. Yolları yaptık. Dediğim gibi part ikide de ışıklandırmalarını yaparım ve sınırını çekeriz. Şöyle bunları buraya koyayım. İhtiyacım olanları. Bir tane fener lazım olur. Şu çitten, çam çitten lazım olur. Bu kadar. Tüm malzemeler bu. İkisi. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Yarın veya sonraki gün part ikisi gelir. Bu neymiş? He, bunu ben yapmıştım. Burası böyle kocaman o açıktı. Buraya kapattım. İki tane de şey yaptım. Bu mağarada büyük. Gezeriz bunu da. Dediğim gibi o köy bitti. Şimdi bu yeni köyüm bu. Hazır yağmur da yağmaya başladı. Kendinize dikkat edin. Part ikide görüşürüz.